Ve bu programda Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Doktor Tolga Uysal bizlere eşlik edecek. Tolga Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Reyhan Hanım merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler. Biz iyiyiz. Sizler de iyisiniz umarım. Ee, şimdi sizinle konuşacağımız pek çok farklı konu var. Ee, burada özellikle hani kur son dönemde çokça konuşuluyor. İhracatçıların e, biraz böyle kurdan şikayet ettiğini, enflasyon kadar artış göstermemesinden dolayı biraz böyle sıkıntı çektiklerine dair söylemlerini dile getirdiklerini takip ediyoruz. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman da yıl sonu için ima edilen forward kurun otuz dokuz seviyesinde olduğunu görmek mümkün oluyor. Ama bir taraftan da ortalama beklentilerde otuz beş lira seviyesinde. Dolayısıyla ben şimdi şunu sormak isterim size. Direkt olarak hani piyasada, V I O P piyasasındaki işlemler bize kurla ilgili nasıl bir sinyal veriyor, nasıl bir e, tablo karşımıza çıkıyor acaba?
Şimdi haklısınız. Burada son dönemde özellikle ihracatçılar açısından kurun bu şekilde seyretmesi büyük bir sıkıntı yaratıyor. Yani e, T L maliyetleri çok artması, özellikle maaş e, kısmında e, benim dolaştığım bütün şirketlerde e, en fazla şikayet edilen konulardan bir tanesi bu. Tabii buradan e, çıkan bir sorun da rekabet avantajının ortadan kalkması. Yani bu, bu kurlarda e, çok iyi fiyat veremiyor şirketlerimiz. Şimdi genel beklenti burada, daha doğrusu beklenti demeyeyim de şirketlerin isteği kurun e, tabii yukarı gitmesi ama gerçek hayatta durum böyle değil. Siz de bahsettiniz. Biz seneye, bu senenin başında yirmi dokuz elli ile başladık. Yani dolar T L'de yirmi dokuz otuza yakın bir kur vardı. Şu anda geldiğimiz seviye otuz üç. E, ortalamasını aldığında otuz bir seksen bir gibi bir e, sayıya ulaşıyoruz. Yani yılbaşından bu yana ortalama dolar kuru otuz bir seksen bir olmuş. Ve hemen şunu hatırlatayım. O V P'deki orta vadeli plandaki tahmin otuz altı seksendi. Yani bunun çok altında kalmış durumdayız. Şimdi öyle bir şey olması lazım ki Reyhan Hanım. Yani kırk bir kırk ikilere çıkması lazım ki, ki bu kur orta vadeli plandaki bu hedefe ulaşalım. Şimdi büyük ihtimalle yabancı yatırım bankaları da son dönemde revize etmeye başladı döviz kuru tahminlerini, dolar T L'yi. otuz altılar, otuz yediler, hatta otuz beşler var. Şimdi hal böyle olunca e, biz genelde e, şirketlerde döviz tarafında hep long hedge yapardık. Yani alım yönlü. Çünkü kur hep sürekli iki bin on beşten beri yukarı gittiği için. Burada acaba şöyle bir fırsat doğuyor mu diye bir düşünmeye başlıyor insan. E, eğer siz e, ihracat yapıyorsanız e, yıl sonu e, satışlarınızı, ki beklenti kurun çok fazla yukarı gitmeyeceği yönünde, e, mevcut forward kurlarla sabitleyebilirsiniz. Yani sizin söylediğiniz kur, V I O P kuru Aralık vade e, otuz dokuz yirmi civarında şu anda. E, Euro'ya baktığımda kırk iki yetmiş. Şimdi beklenti eğer bunun daha altında olacağı yönünde ise e, ben burada açıkçası ihracatçı şirketlerin bunu düşünebileceğini, e, bir strateji olarak düşünebileceği kanaatindeyim. Çünkü e, bugün e, sabah e, Cevdet Akçay da belirtti. Bu e, parasal sıkılaşma devam edecek. E, haliyle burada dövizde çok yukarı bir hareket açıkçası onların da işine gelmeyecektir. E, bu yüzden e, bu dövizin enflasyona geçişkenliği söz konusu. E, ben açıkçası burada ilk etapta satışların hedge'i anlamında bir e, satış yönlü gerek V I O P tarafı olabilir veya bankadan forward yaparak işlemler olabileceği kanaatindeyim. Yani bir denenebilir. Diğer bir risk de hemen şu, yine dövizle alakalı.
Evet.
Şirketlerimiz yabancı para e, kredi almaya başladılar. En son yüz elli beş milyar dolara ulaştı. Yani oradaki bu yabancı para kredi artışı da e, bir risk olarak kenarda duruyor. Ama e, söylediğim seviyeler işte otuz dokuzlar, otuz sekizler e, çok fazla rahatsız etmeyecek şirketleri. E, orada çok fazla bir şey e, yapılmayabilir.
Evet, e, bu takip edeceğimiz gelişmelerden bir tanesi olacak tabii ki ama bir de hani ham maddeye ihtiyaç duyan şirketler özelinde belki emtia fiyatlarını da konuşmakta fayda var. E, orada ne dersiniz? Yani son haftalarda biraz daha böyle bir düşüş, bir geri çekilme olduğunu görmek mümkün oluyor. İşte özellikle petrol tarafında e, biraz daha böyle hani o dar banttan çıkıp daha alt seviyelere geldiğini görüyoruz. OPEC artı toplantısı var Ağustos e, başında, bir Ağustos'ta. O önemli olacak. Ee, önce hani bir petrol tarafına bakalım. Sonrasında belki bazı metalleri de e, konuşuruz. Ne dersiniz? Hani burada şirketler özellikle ham madde e, tarafına ihtiyaç duyan, bunu hesaplamalarını katan şirketler neler yapmalı?
Şimdi enerji tarafında ben hep şunu söylüyorum, özellikle petrol tarafında. Yani bu sene öyle çok büyük riskli bir sene olduğu kanaatinde değilim. Genelde bir bant var. Petrol o bant içerisinde gidip geliyor. Şu anda W T I yetmiş sekiz dolara geldi ki yetmiş altı dolara kadar düşmüştük. E, son üç haftada Reyhan Hanım, e, petrol sekiz dolar düştü. Yani seksen dört dolardan yetmiş altı dolara gelen bir petrol gördük. Neden böyle bir düşüş oldu? E, tabii haliyle Çin'deki son gelen ikinci çeyrek büyümesi dört nokta yedi. Yani beklenti beş hedefi var zaten Çin'de, onun altında geldi. Artı e, İran üretimini arttırmış durumda. Bir de bu İsrail'deki e, ateşkes olabileceği söylentileri petrolü aşağı çekmişti. Ama e, dün ne oldu? Dün bir anda Amerika'nın o beklenenden yüksek gelen büyümesi iki nokta sekiz geldi biliyorsunuz. E, fiyatları bir anda hemen yukarı çekti.
E, artı bir de bu İsrail tarafı öyle kolay kolay da sakinleşecekmiş gibi gözükmüyor. Ama petrolde o bant çalışıyor. E, W T I'da, e, yetmiş beş seksen beş, e, Brent'te de seksen doksan, e, diyebilirim veya bunun, e, yakınları. E, bu bant içerisinde, e, eğer pozisyonlanmalar olacaksa, e, ona göre pozisyon alınması gerekiyor. Yani ben bu bandın da çok yakın bir vadede yukarı kırılacağı veya aşağı kırılacağı kanaatinde değilim. E, hemen doğalgaz buna paralel olarak Dutch T T F fiyatları, e, o da otuz iki euro civarında şu anda. E, Avrupa biliyorsunuz, e, geçen kışı iyi atlattı. E, kapasite anlamında çok iyi durumdalar. E, o tarafta da çok büyük bir sıkıntı yok. E, ama baz metal tarafında son bir iki aydır gerçekten sağlam düşüş oldu. Yani biz on bir bin dolar bakırı konuşuyorduk, siz de hatırlayın.
Evet.
E, geçen ay, e, bir anda tekrar dokuz bin dolar, yani dün dokuz bin doların altına gelen bir bakır var. Burada tabii ana etken Çin. Çin'deki büyümenin yavaş olması. E, fakat pozisyonlanmalara baktı, pozisyonlanmalara baktığında orada da fonların, e, bir, e, kar realizasyonu yaptığını görüyorum. Yani hem bakır şu anda, e, tek yine hala yılbaşından bu yana ayakta kalan, e, emtia yüzde altılık bir yukarı hareketi var. Diğer alüminyum dört civarı aşağıda, nikel yüzde dört civarı aşağıda yılbaşına göre, e, baktığımızda. Yani bazı metallerdeki bu düşüş, e, devam edebilir veya yatay kalabilir. Ama son çeyreğe kadar bence böyle inişli bir çıkışlı bir, e, hareket olacaktır. Son çeyrekte ise, e, büyümelerle beraber ben açıkçası, e, bir toparlanma, e, bekliyorum. Tarımsallarda çok büyük düşüş var. E, pamuk özellikle altmış sekiz dolarlara geldi, e, pound başına. Buğday, mısır, buğday yüzde on dört aşağıda, mısır yüzde on altı aşağıda. Yani genel olarak bu Çin'deki, e, büyümenin zayıf gelmesi açıkçası, e, bu fiyatları aşağı baskılıyor ama bunu unutmamak lazım. Fiyatların gerilemesi, e, şirketler açısından hem stok alımı anlamında hem de hedge yapma, e, elemi de hedge yapmak açısından bir fırsat da yaratıyor.
Evet, e, yani Çin'i <laughs> takip edeceğiz. Dolayısıyla hani bütün e, fiyatlamalar anlamında, bu özellikle saymış olduğunuz emtia fiyatlamaları anlamında gerçekten belirleyici olacak gibi duruyor. E, bir yandan da Fed'i de tabii ki takip etmemiz gerekiyor. Çünkü Fed'e dair e, faiz indirim beklentileri artık Eylül'de kesin gibi duruyor. Temmuz için, önümüzdeki hafta gerçekleşecek olan toplantı için e, bir beklenti oluşmuştu. Ama onun da dünkü büyüme verisiyle beraber biraz daha böyle masadan kalktığını takip ediyoruz. Ne dersiniz? Hani orada euro dolar paritesinde nasıl bir etkileşim olabilir ki beklentiler aslında Fed faiz indirime gitse dahi dolara olan talep güçlü kalacağı için doların çok fazla aşağı gelmeyebileceği yönünde küresel çapta hani dollar is the king diyoruz ya, kral dolar diyoruz. O durum sizce devam edecek bir paritede neler olacak? Bizim ihracatçı için yine önemli bir konu tabii.
Ya şimdi şöyle, dollar is the king, e, haklısınız ama şöyle de bir durum var. Aslında bu sene özelinde baktığınızda yani öyle çok büyük bir kopma olmadı. Genelde paritede yine petrolde olduğu gibi bir sıfır altı bir sıfır dokuz bandında gidip geliyoruz. bir sıfır dokuzu tam kıracak gibi e, olmuştuk. E, Fransa'daki bu Macron e, işte seçim e, olayı ortaya çıktı. Ama orası biraz durulmuş gibi duruyor. E, ben e, F E D tarafından e, açıkçası Eylül'de zaten yüzde doksan beş civarı bir olasılıkla faiz indirimi bekleniyor. Benim beklentim üç faiz indirimiydi. E, Kasım ve Aralık'ta da zaten bir faiz indirimi öngörülüyor. Kasım da yavaş yavaş olasılığı arttı. Sizin haklısınız, dün gelen büyüme verisi yüksek geldi ama baktığımızda e, dayanıklı tüketim siparişleri yüzde altı civarında azaldı. Yani orada da böyle enteresan alt kalemlere baktığımızda enteresan veriler var.
Bir resesyon bekliyor musunuz peki?
Ben e, en aşağı
Çünkü hani biraz böyle oradaki endişelerin de yeniden kendini gösterdiğini görmek mümkün oluyor. Sizin beklentiniz ne o konuda A B D özelinde?
ben burada açıkçası veriler, e, F E D zaten biliyorsunuz bunu söylemişti. Biz yaz boyunca verileri takip edeceğiz demişti. E, bir iyi veri geliyor, bir kötü veri geliyor. Bir evvelki enflasyon verisini hatırlayın. Enflasyon verisi yüzde üç geldi. Beklenenden çok daha iyi geldi. Şimdi e, çekirdek enflasyon verisi gelecek e, bugün. E, F E D bunları takip edecektir. Benim kendi e, şahsi görüşüm açıkçası minimum iki tane faiz indirimi olacaktır. Önümüzdeki haftaki toplantı tabii pas geçecek e, büyük ihtimalle. E, bu parite anlamında özellikle şirketler açısından e, bu bantın biraz daha bence devam edeceği kanaatindeyim. Trump Kasım, Kasım ayı çok önemli. Orada da e, Trump önde gözüküyordu ama son gelen anketlerde Harris'in yaklaştığı e, gözüküyor. E, önümüzdeki aylar volatilitenin artacağı e, aylar olacak. Paritede özellikle şirketlerimiz eğer pozisyonlanması varsa, riski varsa e, bence burada da dikkat etmeleri gerekiyor. Ama ben biraz daha sanki dolar tarafında değil, e, euro tarafında, yani euro pozitifim. Yani bu Amerika'daki o karışıklık artı e, Amerika'daki bu dün gelen büyüme verisi gerçekten benim için sürpriz oldu. Genelde trend aşağı yönlüydü. Tekrar trende ben e, büyüme verisinin e, geri döneceği kanaatindeyim.
Evet.
E, o yüzden e, eğer parite sıfır dokuzun üstüne giderse tabii şirketlerimiz geneli açısından pozitif. Ama eğer e, dolar e, ham madde e, alımı varsa tabii pozitif.
Evet.
Tam tersi bir durum söz konusu, yani euro kredisi çoksa şirketin e, burada ona göre pozisyonlanmakta fayda var.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli görüşlerinizi paylaştığınız için Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Doktor Tolga Uysal Risk Yönetiminde konuğumuzdu. Programımızı noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere.